Hayır, tek sopa.
Makine gitti mi? Gitti mi? Gitti mi?
Tamam canım, o zaman oraya gidelim.
Bir fotoğraf alacağız lütfen.
Nesrin Hanım, buraya alabilir miyiz sizi?
Şurada, şurada, şurada çiçek var güzel, orada yapalım. Nesrin Hanım.
Buraya alalım mı Nesrin?
Arkası daha iyi.
Evet,
Diğer tarafı. Şurası.
Orası daha şık.
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bir fotoğraf alalım.
Bendesiniz.
Evet Nesrin Hanım, bana doğru, en başa doğru bakar.
Evet, şimdi buradayız. Buraya bakalım.
Gel gel gel.
Tolga.
Tolga Bey buyurun.
Merhabalar Nesrin Hanım, nasılsınız?
Sağ olun. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Nikah on dakika kaldı. Kaçırmak istemiyorum. sekizde nikah var. Kusura bakmayın. Çıkışta